Merhabalar canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Başak Burcu'nun niyetine, kısmetine çevirdim. Neler gelecek şöyle bir bakacağım. Öncesinde abone olan elleriniz dert görmesin. Teşekkür ederim. Hayırlı kapıları sizlere açmayı nasip eylesin. Herkese hakkım helaldir canım. Bu noktada abone olana da olmayana da bakıyoruz ama abone olanlara öyle bir dua etmek istedim. Şöyle bir bakacağım canım. Başak Burcu. Başak Burcu'nun koca bir oyun aslında oluştuğu, taşın gediğine oturmadığı bir dönem. Yani çok uğraşlarınız var, emekleriniz var ama bir türlü o oyuğa oturtmaya çalışıyorsunuz. Bir türlü oturtamamışsınız canım. Birinin kalbinde, aklında, zihninde yer almışsınız. Ama o kişinin maddi manevi olarak tamamlanmadığı ya da başka uğraşları olduğundan kaynaklı olarak bu insan sadece düşüncede kalmış. Siz daha fazlasını istiyorsunuz, onu söyleyeyim. Yani daha bir adım daha öte, daha ciddi, daha sağlam olmasını istiyorsunuz ama bu insan biraz çekinceli davranıyor. Çünkü sorunları vardır, problemleri vardır ama size yansıtmıyor. Bunları söyleyemiyor ama siz anlıyorsunuz canım. Dediğim gibi bu insanın yolunun sizin yolu üzerinizde olduğu çıkmış net bir şekilde iki yolun kesiştiği ve daha sonra bakın bir sarılmanın olduğu burada çıkmış ama bu insanın zihninde farklı sorunları olması, işte aile olabilir, maddiyat olabilir, iş olabilir, sıkıntıları var. Bu yüzden tam doğru bir şekilde gelmemesi söz konusu. Ama Başak Burcu düzensizliği sevmez. Yani adının konmasını, düzenli olmasını, flörtü bile o kadar isteyemez. Çünkü sağlam bir insandır Başak Burcu. Sağlam, sağlıklı ister ilişkiyi de işi de her ne konuda olursa olsun. O yüzden net bir şekilde gelememesi sizi yormuş canım. Bu yorgunluk farklı şekilde siz enerjinizi farklı şeylere yoğunlaştırmanız, kendi kariyeriniz olabilir, kendi işiniz olabilir, kendi hayatınıza, kendi perspektifinizden bakmanız ve merkeze kendinizi almanızla birlikte hayatınızda açılmayacak şey yok Başak Burcu. Aslında küçük sorunları kendinize böyle dert edinmek yerine bunları kendinize tecrübe edinmeniz neticesinde farklı kapıların açılması ve bir sonraki insanlar ya da bir sonraki işte geçmişte yapmış olduğun hatayı yapmayacaksın Başak Burcu.
Diğer taraftan birilerinin dedikodusu arasında yer almasın, aile içerisinde olabilir. Sizi çekiştiriyorlar. İstemediğin bir yerde bulunuyorsun. Bu canını çok sıktığı için daha önceki düzeni istiyor gibisin. Daha önceki düzenine kavuşmak istiyor gibisin ama tam bulunduğun yerde rahat değilsin gibi, ama bu sana farklı bir şekilde kapı açacak. Bunu aralaman gerekiyor. Bir hamle yapman gerekiyor. Diğer taraftan böyle elinde bir çiçekle gelmiş olan bir insan var. Boyu hafif sizden kısa olabilir. Ve bu insan farklı bir insan gibi düşünüyorum. Üzerinde de koca bir kuş var. Sizin geçmişe doğru yönelmeniz bu insanı biraz daha beklemede tuttuğunuzdan kaynaklı olarak bu insan da gidebilir. Onu da söyleyeyim. Bekletmemekte yarar var. Diğer taraftan bir insan var. Bir taraftan biri çekiyor, bir taraftan biri çekiyor. Engeli olan bir insan. Yani belki de sizin hayatınızın merkezine koyduğunuz ya da şu an düşündüğünüz aklınızdaki insanı kendine doğru çekiyorsun ama onu da ailesi ya da bir başka insan tarafından çekildiği için ortada kalmış. Ne yapman gerektiğini gayet iyi biliyorsun canım. Tabii ki çekmeyeceksin, bırakacaksın. Olduğu yere yapışıp kalacak canım. Diğer taraftan bunu yaptığın takdirde çok güçlü bir burçtur Başak Burcu. Yani Başak'la Oğlak çok böyle şey durur, ciddi adımlar atar ve yani bir başka insanın aklında kolay kalabilen yaptığı hareketlerle iki tane önemli burç var. Oğlak ve Başak Burcu'dur. Bunlardan bir hamleyi yaptıktan sonra bakın bu insan dönmüş, kucaklamış sizi. Ansızın kapına gelebilir. Ansızın yolu sizin yolunuzun üzerine düşebilir dediğim gibi. Bir S harfi çıkmış canım. Kocaman bir S harfi. Aynı zamanda A harfi de var. S ve A harfine dikkat etmekte yarar var. Bu insandan size bir mesaj, bir haber gelecek gibi. Diğer taraftan uzun süredir beklediğim bir başka haberde iş olabilir ya da para noktasında sıkıntı yaşadığın, belki miras, belki toplu bir para alman gerekiyor, belki borç alındı senden verilmedi. Bunlar teker teker gelecek. Bunların haberi de var canım. Bir yere yapışan, yerde sürünen bir insan var canım. Bunu da aslında senin yaptığın hamlelerle bu insanın yerde kalmasını sağlamasın. Belki daha öncesinde çok ilgi verdin, çok besledin bu insana. İşte hiçbir şey yapmaman, geriye çekilmen, yaslanman neticesinde bu insan daha sonrasında ettiklerini buluyor da dönüyor gibi bir haksızlığa uğranmışlık burada da var. Bir daha aşırı yerden gelen bir insan var, size doğru yönelmiş. Koca bir kuş var gördüğünüz gibi, şunu söylüyorum, koca bir kuş var.
Evinize doğru yönelmiş. O kadar büyüklükte ki sırtınıza yapışmış canım bak. Şu sizsiniz. Şu da üzerinize çıkmış kuş, sırtınıza yapışmış. O kadar büyük ki kaldıramıyorsunuz. Daha önceki haberlere benzemeyen bir haberde yakın bir zamanda ikili üçlü vakitlerde alabilirsiniz. Uzak yoldan size böyle uzun vakitte kalacak bir misafir vardır. Daha sonrasında ise yukarılara doğru bir tırmanma, yukarılara doğru bir çıkma var, sıçrama var. Belki beklediğin şeyleri artık yapacaksın. Aklını bir dinginliğe sokmuşsun yani. Kimseyle onunla bununla uğraşmıyorsun. Kendi bildiğini okuyorsun. Bu çok güzel. Diğer taraftan bir araba gibi bir durum varsa canım, araba alma durumu varsa, bir alım satım gibi buradan da para kazanacaksan ya da bir şey edineceksen bunun tam vakti gibi. Diğer taraftan uzaktan uzağa sizi gözetleyen böyle zayıf bir insan var. Ama bu insan sizi bencillikleriyle çok yormuş. Çok akıl oyunu oynayan bir insan. Kendini bir şey zannediyor canım. Dikkatli ol. Bu insana fazla yüz verme. Çok yüz vermişsin. Çok yüz vermişsin Başak Burcu. Ondan dolayı öyle kendini bir halt zannetmiş şimdi yani. Kızdıracaksınız beni. Yani bırak, bunun çevresinde de kimse yok, merak etme. Olsa ne yazar, sen de bulduklarını başkasında bulamaz canım. Öyle bir yapıştır ki göster gücünü Başak Burcu. Gerçekten bak bunu bütün kalbimle söylüyorum. Çünkü çok oyalamış. Çok oyalamış yani. Belki evlilik vaadiyle, belki ciddi düşünmeyi. Yani seninle bir şey nasıl diyelim, piyon gibi oynamasın seninle ya. Buna fırsat verme. Kimse vermesin. Hangi burç olursa olsun. Diğer taraftan bir bebek haberi var canım. Oğlan gibi, erkek gibi geldi. İkinci, üçüncü çocuk olabilir. Ya da bir tedavi görüyorsanız bu güzel sonuçlanacak gibi. Diğer taraftan dediğim gibi bu insana artık haddini bildirmenin zamanı gelmiş. Çok bencil bir insan. Çok abartmışsınız yani, çok şımartmışsınız bu insanı. Ta yani küçücük boyuyla düşünsenize, şöyle bir dağın üzerine çıkmış, bak dağın üzerine çıkmış, size tepeden bakıyor, kendini bir şey sanmış. Yani bulunduğu konuma onu geri iade et, arkana yaslan canım. Zaten bu haksızlık yaptı, kesintiye uğradı canım. Şöyle birleştirelim. Bu insan haksızlık yaptığı için zaten size karşı bir sorun hissedecek. Yani bir sorumluluk da hissedecek, bir büyük bir üzüntü içerisinde. Koca bir karanlığın altında, taşın altında kalmış. Bak o taşın üzerine çıkmış, dağın üzerine çıkmış da tepeden bakıyor dedim ya. Öyle bir akla takla olmuş ki onun altında kala kalmış. Diğer taraftan size verilecek olanlar var. Belki bir hediye.
Bu aylar içerisinde zaten doğum gününüzde bu arada kutlarım canım. Size gelecek koca bir paket hediye, belki de bir mesajla bir şeyi bahane ederek geri dönen, gitmiş olan kişilerin geri dönmesi var. Böyle sandığıyla sepetiyle gelen bir insan da var. İşler ciddiye binecek gibi. Uzun boylu bir insan var, hayatınıza giriyor. Yüksek mertebeli, rütbeli bir insan. Arkadaki insan da baka kalmış. Daha taze, daha toy enerjilerde sizin yaşadığınızı yaşamış bir insan. Hemhal olacağınız bir insan. Size en iyi bu anlar gibi ama siz tabii ki tercih yapmak size kalmış. Geçmişten de bir cacık olmuyor, onu da söyleyeyim canım. Huylu huyundan vazgeçmez, artık kendine gel Başak Burcu. Kendine kıymet vermeye artık özen göster. Fiziksel olarak kendini kuvvetli hissedeceğin böyle bir diyet programımı hazırlıyorsun. Ne yapıyorsun canım? Kendini böyle bir dönüştüreceğin sürece giriyorsun. Ve çevrendeki insanlar tarafından fark edileceğin, bu ne yapmış dedirtecek, dudak ısırtacak bir büyük haberde alıyorsun canım. Bir yükselme var çünkü. Hem fiziksel olarak hem zihin olarak kendini dönüştüreceğin bir sürece de giriyorsun. Bir sonrakine görüşürüz canım. Sen gönlünü ferah tut. Aynı zamanda kalbini de temiz tut. Bak, kalbini de temiz tut. Ben yorumlarınızdan bile anlıyorum canım. Bak, yorumlarınızdan bile anlıyorum. Kimin kalbi temiz, kimin kalbi kötü. Bunu bile anlıyorum. Ki Allah mı anlamayacak canım. O yüzden sen kalbini temiz tut. Gerisini Allah'a bırak. Bak nasıl geliyor, bak nasıl dönüyor. Sen şu an üzgün hissediyor olabilirsin ama sen Allah'a havale et canım. Tevekkül et. Bir sonrakine görüşürüz.